Merhaba arkadaşlar, bugün günlerden cuma. Anlık olarak benim yine bir vlog çekme isteğim doğdu. O yüzden vlog çekmeyi deneyeceğim. İzliyorsanız da zaten yayınlamış olacağım. Bugün kumar oynadık. Yağmurla ilgili kumar oynadık. yüzde yetmiş beş yağmur gösteriyor ama ben işe motorla gidiyorum. Çünkü yüzde ellisini zaten kurtardık gibi. Yağmur yok şu anda bak. Burası güneşli, burası bulutlu. Güneşli, bulutlu. Burası bulutlu. Görüyor musun? Bulut bu taraf güneşli. İşe gidene kadar da yağmura yakalanmayacağımı varsayarsam yüzde ellisini kurtardım. Bir dönüş kalıyor. Dönüşle ilgili de akşam altıdan sonra yağmur gösteriyor. O konuda işte kumar oynadık. Yağmurluğumu falan aldım yanıma. Yağmura yakalanırsak giyeceğiz. Yakalanmazsak yağmursuz geleceğiz. Ama bu hafta full yağmur gösteriyordu bu arada. Bugün cuma bak, cumaya geldik. Benim işe geldiğim her gün ben motorla gelebildim. Gerçi salı günü döndüm İstanbul'a ama çarşamba, perşembe, cuma üç gündür motorla gidebiliyorum işe. Ve yağmura da yakalanmadım. Dolayısıyla bu iPhone'un hava durumuyla ilgili tahminleri tırt. Ağzına sıçayım, dolu yağıyor. Oha! Niye bu kadar iğrenç tahminler yapıyor inanın ben de bilmiyorum. Ama güveniyoruz. Güveniyoruz ya. Ne bileyim yani, aldatıp aldatıp özür dileyen çiftler gibi inanıyoruz ya. Bu sefer yapmaz diyoruz. Bu sefer doğru söyler diyoruz. Yok. Hadi dayı. Kırmızı başlıklı dayı. Sigara içiyor bir de yolla ya. Tek el sigarada, tek elle motor kullanan. Düşsen öleceksin ya. Şey gibi, Arok'taki gibi. Adam sigaradan gitti usta. Bir de sigara zararlı değil diyorlar. Dayı bir huzur ver geçeyim ben. Sıkma onu, sıkma işte bak. Hem huzur vermiyorsun hem cam sil sıkıyorsun. Dayı tek başına almış metrobüsü gidiyor ya. Ya bu kadar bencil olmayın. Adamlar tıkış tıkış gidiyor. Dayı sen motorda koca bir komodin taşıyorsun ya. O öyle bir çanta yok ama. Öyle bir yemek de yok götürebileceğin. Yani sen onunla ne götürüyorsun? Sen onunla her şey götürüyorsun galiba. Tamam. Yemek değil o. Yemek için değil. Yemek öyle bir yemek yok. Yani hacimsel en büyük yer kaplayan şey yetmiş santim zurna dürüm. Onu da kıvırıyorsun zaten. Köşeli oluyor. Sadece yemek için ağır bir seçim.
Dur biraz rüzgar esiyor. Konuşmak istemiyorum çatır diyordur diye. Birazdan devam edeceğim. Bir dakika bekle. doksan dokuzu görmüşüm. yüz oğlum. Hadi oğlum. yüz. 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 Aferin. Ters kulaç şimdi, ters kulaç. Yakaladım mı espriyi? Yavaş yavaş kış geliyor artık. Ama ben bu kışa hiç hazır değilim. Ekim bitmek üzere. yirmi beş falan bugün. yirmi beş yirmi altı bilmiyorum işte. O cuma hangisi ise o gün. Havalar hala güzel. Sıcak değil. Sıcak diyemezsin. Ama güzel. Ilık. Ilık. iki saat beklemiş çay gibi. O zaman soğuk olur. Ee, bir saat beklemiş çay gibi. Ilık böyle elleyince sıcak gelmez ama bilirsin ki onu sen sıcaktan soğumuştur. Öyle bir sıcak. Geç bakayım hadi. Ulan Doblo'ya bir metre yakın geçtik ya. Çok tehlikeliydi. Fark etmedim. Acaba mahkemeye falan versek Doblo'ları. Desem ki hayati güvencem yok, tehlikem var. Uzaklaştırma cezası aldırabilir miyiz? Şöyle yirmi metre falan uzaklaştırma cezası alsak yeter ya. <laughs> Trafikte yirmi metre yakınına yaklaşmayan Doblo mu? Allah'ım nasip et be. <laughs> Acaba trafik nasıl bir hal alır? Ya bir şey diyeceğim. Çok iyi geldim ha. yirmi beş geçe çıktım avcılardan. yirmi dakika olmuş gerçi. Çok da oynamamış ama yine oynadı yani. Ben rahat geldim, öyle söyleyeyim. Eforsuz geldim. Aa, ben bugün büyük motorla çıkayım diyordum ya. Ulan şu an aklıma geldi ha. Kullanmıyorum bayağıdır motoru. Aküsü bitecek. En son şey yaptım. Aybaşı otoparka gidip otopark ücretini verdim. Ayın üçü müydü neydi? O kadar yani. Motora da oturmadım. Kapalıydı, brandalı. Minimum bir ay oldu. Minimum. Bak minimum. Çünkü ayın yirmi beşi. Minimum bir aydır motoru yine görmüyorum. Ya gerizekalı mısın? Ne yapıyorsun? Allah'ım ya Rabbim ya. Aptal herif ya. Kıçıma giriyor. Dibimde dibimde gidiyor. Kendin öl, siktir git, çarp nereye çarpıyorsan. Beni sıkıştırdı. Acemi olsam bariyere gireceğim orada ya.
Sizin gibi motorcu küfür etmeyeyim diyorum bak, sinirleniyorum gerçekten. Beyni, beyinsiz beyinsiz. Bu adamlar var, beyin yok bu adamların. Kafasının içi var ya, bu tepesi böyle. Orada sünger var. Sünger sünger. Çok açık bir hava, görüşe müsait. Sürüşüne engel olmayan bir havada böyle kullanıyorsun ya. Mesela bu adamlar yağmurda daha beter oluyor. Sünger ya, beyninde sünger olduğu için yağmurda o süngere su çekiyor bir de. Ağırlaşıyor. <laughs> O sünger ağırlaşınca hiç motor kullanamıyor. Bütün algıları kapanıyor. Geç geç, görüyorum ben seni. Sen beni davar X-Max mi sandın? Şuradan gidiyor ya, dibimden gidiyor geri zekalı evladı. Dayı bir dur bir gideyim ben ya. İşim var gücüm var vallahi. Sal beni. Eyvallah. Bir tane motor çevirmişler. Akşama kadar onun kontrolünü yaparlar. sekiz tane motor gitti. Belki üç tanesi muayenesiz, beş tanesi ehliyetsiz. Abi ne yapacağım biliyor musun? Yani Türkiye için bir otuz senesi falan var onun da. Şimdi sen bu kimlikleri, ehliyetleri çipli satıyorsun değil mi? Okutuyorsun böyle fıt diye şey yapıyor. Onun menzillisini yap. Bak menzillisini yap. Ehliyette bir çip olsun, tamam mı? Şimdi adam cihazı böyle veya telefona N F C ile böyle okutuyor, çıkıyor ya bilgiler. Öyle olmasın da menzilli olsun. Atıyorum yirmi metre. Hadi yirmi çok oldu. on metre. beş metre olsun yanından geçen. beş metre menzilli şey yap. Cihaz yap. Tamam mı? beş metre olmaz ama kurtarmaz ya. beş o da olur. Ya biraz geliştirilir şimdi. Ben bunu mesaiye giderken yapıyorum. Şimdi mesaideki adamlar onu oturup sekiz saat dokuz saat çalışma şeyleri var, durumları var. Ben şimdi önümdeki iki dakikada motor üstünde bunu planlıyorum, projeliyorum. Şöyle adam şimdi çevirme yapıyor ya, bak şu bayrağın olduğu yerde düşün. Bir yedi sekiz metre düşün. Orada böyle elinde cihazla mo- motor yavaşlayacak ama gelirken yavaş diyeceksin böyle. Böyle cihazla tutacak. Cebindeki ehliyeti algılayacak. Tamam mı? O cebindeki ehliyet, ehliyetle ilgili eğer herhangi bir problem varsa, örnek veriyorum ehliyet yok. O zaman çat sinyal verecek oraya kırmızı. Adam diyecek ki gel. Gel kardeşim. Bir bakalım senin ehliyetine. Veya tuttu değil mi? Yeşil yanda devam et. Ha, siktir. Siktir yapacağım. Adamı çevirme. Adamı yolundan etme. Devam etsin. Aksın gitsin. Veya okuttun mu? Ha, ehliyet yetersizliği ile ilgili Ya sonuçta orada bir düğme olacak, tamam mı? B sınıfını sorgulayacak, A sınıfını sorgulayacak. A sınıfına bastın, okuttun. A sınıfı var mı yok mu? B varsa da ötecek. Çünkü adam motorla geliyor, anladın mı? Zaten ee, polisler o an neyi yaptığı belli oluyor. Hani motor mu çeviriyor, araba mı çeviriyor? O anki uygulaması belli, standart. O yüzden alacaksın A ehliyet moduna. Adam gelene okutacaksın, gelene okutacaksın. Problem varsa gel. Bunları yapın bak. İnsanların zamanını almayın. Bence yapılabilir ya. Bence yapılabilir. G B T falan da aynı. Oluyor böyle metrobüs çıkışlarında falan bazen. G B T yapıyorlar, kontrol. Görmüşsünüzdür. Beni çok çevirmiyorlar böyle tipim efendi olduğu için tabii. <laughs> Ama oluyor yani, çevirimi oluyor. Adamın zamanını alma. Bas düğmeye, hem kaçanları da kur-, almış oluyorsun sen. Orada bir tane adam alırken aynı anda yirmi tane adam yolda devam ediyor zaten. Bastın, tamam mı böyle? Saldı frekansı. Böyle beş metre çap veya on metre çapta bir arıza mı var kimlikle ilgili, aranma mı var? Gel kardeşim sen Hikmet gel oğlum. Aldın Hikmet'i. Gel bakayım kardeşim, asker kaçağı mısın sen, gel. Aranıyor musun sen, gel. Alacaksın, anladın mı? Bak bu projeyi çıkartın abi. Çıkartın. Bak sene olmuş iki bin yirmi beşin sonu artık. yirmi altıya gidiyoruz. otuzda bunu görmek istiyorum ben. Ben iki bin otuzda bunu görmek istiyorum. Çok iyi proje yalnız. Bak ben şu an işe giderken böyle bir fikir çıktı bunu. Ya ben var ya, bana bak maaş verseniz, buradan yetkililere sesleniyorum. Bana maaş verin. Ben bu düzeni basitleştirmek için elimden gelen her şeyi yaparım. Bana yetki verin, maaş verin. Bak önce Doblo'lara psikoteknik gibi düşünün. Ehliyetten önce eğitim vererek başlarım. Doblo ile beraber eğitimlik çok iş de var ya. Eğitim okulda başlıyor gerçi. Ona, ona ben müdahale etmeyeyim arkadaşlar. Ama ben, ben elektronik kısımdayım. Tamam. Onu, onu yaparız. O elektronik kısımdayım ben. Teknoloji kısımdayım. iki bin otuz hedef. iki bin otuzda bu videoyu paylaşırsanız abi geldi diye. Abi geldiler abi. <laughs> Abi. <laughs> Ulan çöp de burada kalmış. Neyse inince atarım. Dur bakayım şimdi. Bakayım. Bu sefer açma almayacağım. Bu sefer, bu sefer ne alacağım biliyor musunuz? Konuya komşuya dereotlu poğaça alacağım. Hadi bakalım. Şimdi de o kalmamış. Bak izle şimdi. Dur abla. Bayramlaşmayın şimdi sabah. Kalmış lan. bir, iki, üç. Ver hepsini ya. Merhaba, günaydın. Çok pissin ya. Vallahi çok pissin. Her şeyi benden bekliyorsun. Biz diyoruz mu gel beni yıka. Ona buna. Demiyorsun. Gelmişsiniz kaç yaşınıza. Yapın abi. Ezilir misin sen burada? Sanki ezileceksin gibi duruyor da. Sanki ezileceksin gibi duruyor da. O zaman şöyle yapalım. Seni, seni ben alayım.
Sen otur burada. Tamam mı? Aa, bunu aldık. Ben konuştum, sonra ben konuştum. Bir daha ben konuştum falan. Öyle muhabbet konu açıldı. Birbirine. Yine vlogumuzu çektik. Şükür. Dur dayı. Abla ne yapıyorsun? Abla! Eşek abla! Yine sigara tüttürüyor ya. Sigara tüttürenin beynine oksijen gitmiyor ya. Anlık ben size söyleyeyim bak. Köpek gibi geldi ya. Geçeceğim mi? Geç geç. Geç, bütün trafiği durdurdum. Geçin. İşte sevaplar. Allah, bugün ne yapacağız ya böyle? Bugün ne yapacağız böyle ya? Evet, ben geldim arkadaşlar. Öpüyorum sizi. İzlersiniz zaten videoyu. Muhtemelen bir video çıkar on dakika falan. Atarız. Hadi öptüm sizi. Kendinize iyi bakın.